Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlere Instagram'da takipçilerinizi artırabileceğiniz bir site göstereceğim. Sitemizin linki smapiniz.com. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra buradan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz ve buraya bilgilerinizi girerek kayıt oluyorsunuz. Ardından ana sayfaya geliyoruz. Ve buradan beni hatırla diyerek giriş yap diyoruz. Girişimizi yaptık ve böyle bir ekrana geldik. Şu kısımdan gece gündüz moduna geçiş yapabilirsiniz. Şu an gece moduna çekelim. Şöyle kategoriler var ve o kategorilere özel servisler var. Mesela şöyle SM AP'nize önerilen servisler var. Şöyle önerilen servislerden satın alabilirsiniz. Şöyle mesela Instagram izlenme var, bot beğeni var, Türk takipçi var, 365 gün garantili takipçi var. Bunlardan istediğiniz gibi sipariş verebilirsiniz. Şöyle 1000 adet fiyatları yanlarında yazıyor servislerin. Mesela 1000 adet Instagram izlenme var. 1 TL 78 kuruşa. Ortalama 30 dakika içerisinde gönderim yapıyormuş zaten. Onun dışında şöyle başka kategoriler de var. Mesela YouTube reklam kategorisi var. 11.000 aboneli YouTube kanalında reklam var. Mesela şöyle 400 liraya reklam yaptırabilirsiniz. Onun dışında işte 1000 aboneli satılık YouTube kanalı var. İşte ne bileyim şöyle Instagram bot takipçi servisleri var. Şöyle sadece 1 TL 57 kuruşa Instagram bot takipçilerden satın alabilirsiniz. Maksimum 100.000 tane kadar sipariş verebiliyorsunuz. Minimumda 10 tane. Şöyle link yazan kısma Instagram kullanıcı adınızı yazarsanız sorunsuz bir şekilde hesabınıza gelir. Servis açıklamaları da burada yazıyor, işte hesabınız gizli olmasın vesaire. İşte böyle Türk takipçiler var. Bunlardan satın alabilirsiniz. Onun dışında şöyle garantili Türk takipçiler var. Onlardan satın alabilirsiniz. İşte gerçek takipçiler var. Şöyle uygun fiyatlı bunlardan satın alabilirsiniz. Ama takipçi alacaksanız ben size şöyle 365 gün garantili takipçilerden almanızı öneririm. Düşüş yaşandığında 365 gün boyunca telafi ettirilebiliyor. Buradaki servisten satın alırsanız siparişler sayfasında her 24 saatte bir telafi et butonu çıkıyor. O butona tıklarsınız. Sorunsuz bir şekilde takipçiler tekrardan hesabınıza yüklenir eğer düşüş yaşanırsa. Onun dışında işte diğer alternatif servisler de var. Ne kadar pahalı olursa o kadar düşüş de az olur. Onu da söyleyeyim. Mesela en az düşüş muhtemelen bunda olur. Maksimum 5 milyon taneye kadar sipariş verebiliyorsunuz. 1000 adet ücreti 8 TL 53 kuruş. İşte onun dışında şöyle çekiliş takipçiler olsun, TikTok güncelleme özel takipçi servisleri olsun, normal takipçi servisleri, beğeni, izlenme, YouTube servisleri, Facebook, Twitter, birçok sosyal medya aracından servisler mevcut. Şöyle servis listesi sayfasından servislerin listesine hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şöyle bakiye ekle sayfasından da bakiye yükleyebilirsiniz. Şöyle bakiye ekle sayfasına geldik. Burada ödeme yöntemi soruyor. İstersek kredi kartımızda, banka kartımızda, istersek de havale EFT ile bakiyemizi yükleyebiliriz. Dilerseniz buradan tutar seçersiniz. Dilerseniz kendiniz yazarsınız buraya. Şöyle bir de bakiye kazan kısmı var. Burada da YouTube videosu çekerek bakiye kazanabilirsiniz. Benim gibi YouTube videosu çekerek şöyle Platform, işlem vesaire yazıyor. İşte mesela YouTube'da 4-5 dakika arası bir video çekiyorsunuz. 100 aboneniz varsa 4 TL, 500 aboneniz varsa 8 TL, işte 10.000 aboneden fazla aboneniz varsa 80 TL. Koşullar burada yazıyor zaten. Onun dışında işte bir de davet kazan kısmını göstereyim. Burada referans getirerek site içi bakiye kazanabilirsiniz. Benim referans linkim burada mesela. Mesela ben arkadaşlarımı davet ettim siteye. 246 kişi geldi. Ve 261 TL site bakiyesi kazandım onlardan. Referanslarınızın her bakiye yüklemesinden %5 komisyon kazanıyorsunuz. Bir SMM panel kiralama kısmı var. Buradan da SMM panel kiralayabiliyorsunuz. Böyle bir SMM panel. Bir domain satın alıyorsunuz. Domainin nesnelerini buradaki nesnelere yönlendiriyorsunuz. Aradığınız yazan kısma domaini yazıyorsunuz. Para birimi Türk lirası kalsın. Sonra sipariş ver diyorsunuz. Özellikleri burada yazıyor. Paneliniz kurulup teslim ediliyor size. Şöyle ana sayfaya gelelim. Instagram takipçi siparişi verelim. Şöyle benim profilim burada. 30.100 tane takipçim var. Profil linkimi kopyalıyorum. İsterseniz kullanıcı adınızı da kopyalayabilirsiniz. Buradan şöyle Instagram 365 gün garantili takipçi. Buradaki ilk servisten sipariş verebiliriz. Şöyle link yazan kısmı Instagram kullanıcı adımı yapıştırıyorum. Miktarda mesela ben 1000 tane sipariş vermek istiyorum. Sadece 6 TL 9 kuruş ödemem gerekiyor. Hesap merkezi açık, sizinki de herkese açık olsun sipariş verecekseniz eğer. Şöyle sipariş ver diyorum. Siparişimizi oluşturdu. Şöyle siparişler sayfasına siparişimizin detaylarına göz atabiliriz. Bir de takipçilerimiz gelmeye başlayınca videomuza devam edelim. Evet gençler, siparişimiz üzerinden 15 dakika falan geçti. Şöyle siparişimiz tamamlandı gördüğünüz gibi. Kontrol edelim. 30.100 tane takipçimiz vardı. Sayfayı yenileyelim bir kere. Gördüğünüz gibi 31.100 tane oldu. Yani tam 1000 tane istedik. 1000 tane takipçimiz de geldi sorunsuz bir şekilde. Bunlar global takipçiler, yani Türk değiller. Şöyle görüyorsunuz gelenleri. İsterseniz Türk takipçi de satın alabilirsiniz. Size kalmış. Şöyle gördüğünüz gibi takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde geldiler. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.